Merhaba, hoş geldiniz tekrardan kanalıma. Efendim, bir genç kız grubumuz var. Gençlere hitap edeceğiz bu hafta. Dudaklarım çatlıyor, kuruyor, ne yapabilirim Suna abla dediler. Sizin için çok basit ve çok güzel bir tarif yapacağım. Evet, şu şekilde toz şekeri dediğim gibi herkesin evinde vardır. Şöyle iki tatlı kaşığı toz şekeri koyacağım. Bir tatlı kaşığı da toz tarçın ilave edeceğim. Önce onların birbirine geçmesini sağlayacağım. Şöyle gördüğünüz gibi karıştırıyorum. Dudaklarınıza peeling yapacaksınız bununla. Bunu karıştırdık. Yenebilir hale getireceğiz ama aynı zamanda da lezzetli bir hale getireceğiz. Şöyle biraz da pekmez katacağım içerisine, şöyle bir tatlı kaşığı kadar ve karıştıracağım. Bunu dudağımıza sür-, süreceğiz. Sürdükten sonra çok güzel bir peeling yapacağız. Fırçalayacağız. Diş, diş fırçasıyla fırçalayabilirsiniz. Eski bir diş fırçanız varsa olabilir. Şu şekilde böyle bir kutuya koyacaksınız. Banyonuzda kullanacaksınız. Şu şekilde dudağınızı iyice fırçalayacaksınız parmaklarınızla. Daha sonra dudakları cazibeli hale getirdikten sonra üzerine ruj ya da parlatıcı sürebilirsiniz. Dudaklarımıza peeling yaptık. Cazibeli hale getirdik. E, haftaya size belki bir ruj yapabilirim. Bilemiyorum. E, ama haftada bir gün, iki gün bunu dudaklarınıza peeling yapın. Daha sonra parlatıcınızı sürün. E, bu haftalık bu kadar. Haftaya sizi tekrar bekliyorum. Kanalıma mutlaka üye olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.